Yeni bir 3D tank oyununa hoş geldiniz. Beklediğimiz buydu. Bakalım nasıl bir şeymiş bu. İlk önce şu müziği kapatalım. Diğerleri olabilir. Tamam. Şimdi burada sağlık falan. Paramız yok. Başlasın bakalım ne olacak. Değil mi? Nasıl oynayacağız bakalım. Ateş mouse space diyor. Hava saldırısı onarım seti. Tamam, hadi başla bakalım. Gidiyoruz. Bizim 2D tankın gelişmişi sanki ha. Oo, sese bak. Ana kaçtı, yok oldu. <laughs> Ödül kazandık. Vay be, değişik bir şey ha. Hoşmuş. Bakalım şimdi ikinci bölümdeyiz. Tutturamadık galiba. Evet, bu sefer yok ediyoruz tankı. Paramparça oldu. Şurada yayayı da vurduk. Bu da gitti. Bu ateş edemedi daha. Beğendiyseniz abone olur musunuz? Yeni bölümde görüşürüz.